Aha. Aha aha.
Ateşli görünmek istiyorsanız giysinizi ısıtmalısınız.
O iki parmak arasında neden pamuk yok Beste?
Hı?
O iki parmak arasında neden pamuk yok?
Kemerler.
Unutmuşum, ne yapayım?
Bunlara bayılmaz mısınız? Miley bayılır.
Şunda var mı?
Şu zımbalı kemerin nasıl
Hı? Hı?
Şunda var mı?
Dört tane var.
punk havası verdiğine bakın. Kendinizinkini yapmanız için akıllıca bir tüyom var.
Tamam.
Eski bir kemer alın, bir delgeç ve çatallı pimler.
Batuş'um sen ne yapıyorsun?
Delgecinizi alın ve kemerde delikler açın.
Ne yapıyorsun sen abi?
Boydan boya. Daha sonra çatallı pimleri alın.
Evet. <clears throat> Bu ayak tamam.
Deliklerden geçirin ve arka tarafında çatallaştırın. Sonra bitene kadar devam edin. İşte Miley'nin görüntüsü. Ne kadar da havalı.
Beste?
Kaçın.
Kolay mı o iş?
Seyrin. Sonra görüşürüz.
Biraz. Çok değil.
Bu malzemeler ne böyle?
Tanıtayım yani. Bunlar e, ojeler renk renk.
Hı hı.
Bu ojeyi bitirdikten sonra üstüne jel süreceğim ki güzel olsun.
Hı. Hı hı.
Sonra güzel olsun diye bunu az kuruttuktan sonra jelle bunu şey azıcık kulak çöpünü azıcık sıkacağım.
Hı.
Sonra ayaklarımı kuruduktan sonra süreceğim ki ayaklarım güzel koksun.
İyi. Senin Dori- Doritos erkekler bu işten anlamaz diyorsun.
Erkekler bu işten anlamaz.
Senin bu Doritos kokulu ayakların güzel kokacak mı sence?
Çok çok.
Peynirli Doritos kokulu ayakların.
Metehan'ı gördünüz mü? Biz seçmelere gidecektik de. Kızlar, Metehan'ı gördünüz mü?
Şu uğraştığın işlere bak. Ders çalışsan ya biraz.
Dersim yok benim.
İkinci tur seçmem var diye.
Onu geçtin diye.
Ya